Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir e, burun ameliyatı yapacağız arkadaşlar. Ee, az önce çekiyordum da video kapandı. O yüzden yeniden başlay- başladım. Evet, bunu sakın evde deneme uyarı. Ee, bunu ben okumuştum zaten. Yani nefes alma zorluğu varmış. Size gördüğünüz gibi uyutun diyor. Bunun için de şey gerek, anestezi maskesi. Ezberledim yani. Şimdi dal, uykuya dalmasını bekle diyor. Bekleyelim. Daldı, tamam. Ee, Skype'te şey tamam. Birkaç saatliğine kapalı olacak. Ameliyata devam ederiz. Şimdi abi ne diyor? Retraktör diyor. Burun deliklerini muhtemelen açacağız. Aynen, bravo falan filan diyor. Neşter diyor abi, bak en kötü yer burası gerçekten. Ee, kötü, çok kötü. Abi kimsenin başına gelmesin. Aman yani. Allah korusun tabii ki. Abi nerede o, nerede nerede? Koter, aynen koter. Abi dediğim gibi ezberledim birazcık. Abi çok kötü. Abi ne diyor, Neşter hala kesmeye uğraşıyor ya. Kes abi, tamam. Öf, eti çıktı. O ne abi ya? Ne o, kemik mi? Et diyorum ben de. Septum artık gözüküyor. Ne diyor onu kısaltmak için. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Numune pensesi. Nerede abi numune pensesi? Al abi şunu. Abi ne diyor? Bir makas. Al abi. Ölüyor ölüyor. Tamam ya, işte ben ameliyatı güzel yaparım. Osteos neyse artık ya. Al işte. İyi abi. Lastik tokmağı ne lan? Ne acayip şeyler var ya. Vur abi. Ee. Ah. Üf abi ne yaptın ya? Numune pensesi abi, çok iğrendim gerçekten. Ne var şimdi orada abi, ne alacak o, ne çıkartıyor? Ha abi bu burunda et mi var? Abi masadan nazar raspa. Abi ne acayip şeyler var ya. Abi burun etini mi alıyor ya? Anlamadım. Çünkü burun etini alıyorsa benim de küçükken ablam et vardı, onu aldılar. Ee, osteon. Oradan biliyorum yani. Lastik tokma. Abi yine mi ya?
Abi böyle değildir ki ya. Şimdi gerçi bu oyunu doktorlar yapıyor. Yani abi çek şunu ya, gerçekten çek. Ne yapıyorsun abi, çek. Nasıl bir iğne diyor abi. İğne aynen, nasıl bir iğne bu? Dikeceğiz mi? Aa. Abi ip yok ki, nasıl dikiyor ya? Nasıl bir oyun yapıyorsunuz abi ya? İp olmayan şeyi nasıl dikebiliyorsunuz ya? Abi bu, bunun burnu böyle mi kalacak şimdi? Yazık abi, kıza yazık ya. Ha tamam. Ama yine de yazık. Evet, e, şimdi burun deliklerini atelyeye yerleştireceğiz. Nerede atelyeye? Abi ateli aynen. Abi valla ben böyle bir şey olsa Allah korusun iyi iş çıkardım doktor. Ee, bununla yerleştirme için dış sorunum bu. Abi çok iyi bir iş çıkardık gerçekten. Bunlar sargı bezleri aynen abi. Çok iyi bir iş çıkardık. Evet. Abi tamam, yeter bence bu kadar. Yani biliyorum video bayağı kısa oldu ama ben artık yani iğrendim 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 yani. Bir tane daha oynardım da. Bu arada mesaj gelmiş Facebook'tan. Tamam bakarım. Abi oynardım da şimdi. Abi tabucu et falan aynen. Hatalar, hata mı yapmıştım ben ya? Yo, ben hiç hata yaptım hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hata yaptım hatırlamıyorum. Neyse ya. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Biliyorum çok kısa oldu. Belki de beş dakikalık bir video oldu. Ama kusura bakmayın. Yani benim de bir tabii iğrenme şeyim var. Ee, duygum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, tabii beğenmeyi. Tabii beğendiyseniz böyle bir şey beğenin yani yine de siz. İki saniyenizi arın, ayırın ve beğenin arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. En azından videolar daha hızlı gelir. Ee, tam <laughs> Neyse bu videonun da bu kadar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herhalde Enes falan gelir. Neyse. Heh, bitiremedim dur.